Bir şey sormak istiyorum Bülent Bey burada. Yani sizin şeyinizi kesmiş oldum ama bu başörtüsü meselesi çok önemli çünkü. Ee, siz e, C H P içerisinde bu konuda da aslında daha e, özgürlükçü pozisyonda olan bir isimsiniz. E, Kemal Bey'in bu e, pozisyonu, yani başörtüsüyle ilgili bu politika değişikliği genel olarak C H P e, yönetiminde ya da tabanında da diyelim e, bir karşılığı var mı? Yani bu konu oralarda da aşıldı mı sizce?
Partinin böyle bir sorunu yok.
Yok.
Çok net.
Çünkü bu konuda hani genel olarak muhafazakar kesimde güvensizlikler var.
Şimdi hayır, partinin, partinin böyle bir sorunu yok.
Yani yılların sorunu olduğu için bu.
Türkiye'nin de böyle bir sorunu yok. Bu sorun, ha, spesifik birileri çıkıp farklı bir şey her yerde söyleyebilir onu. Ya o çok farklı bir şey ama partinin tabanında da tavanında da bu mesele bitmiştir. Eğer öyle bir şey olsa yani Erdoğan vitrin süsü demek zorunda kaldı burada. Yani dönüp de bu, bu ne büyük bir ayıp yani kalkıp da kadın üzerinden e, dönüp bende olursa başörtülü makbul vatandaş, sende olursa vitrin süsü. Öyle şey olur mu? Yani her şeyin bendekisi makbul, sendekisi murdar. Yani söylediği bu. Şimdi bakın e, buradaki mesele şu. Bizim böyle bir sorunumuz yok. Ha bir, bir şey olmuş, o da bir, birisi bir görüşünü söylemiş ama bu meselenin kaşınmaya müsait bir mesele olduğunu bildiğimiz için ilk gün genel başkan çıktı. Ya daha bunu daha ondan daha yetkili isim var mı partide? Genel başkan kapatın geçin bunları dedi. Böyle bir şey yok dedi. Ve kimse, bakın Türkiye'de adaletsizlik ve hukuksuzluk adına karar verenlerin neredeyse yüzde doksanına kıyafetine bakarsanız, kıyafet üzerinden e, tarif ederseniz öyle kıyafetin hiç de güvence olmadığı yargıda çok açık ortaya çıkar. Yani arzu ettiğimiz gibi, yani birilerinin arzu ettiği gibi giyinen e, birçok e, sarayın talimatıyla karar veren hakimler var. Hukuksuzluğu, e, hukuk, hukuku çiğnemekten hiç tereddüt göstermeyen hakimler var. O yüzden bunlar anlamsız tartışmalar. Bunlar gündem operasyonuna malzeme vermektir. İşte çıkıp gündem operasyonu yapıyor. Sonra döndü. Ya İlker Başbuğ bir kitap yazdı. Yazdığı kitap çok açık. Hani bu tarih kitaplarında yazılmış. Ee, Sayın Taha Akyol'un çok güzel en son çıktı Onlar da kahramandı diye. Orada da anılara dayanarak yazıyor. İşte Ali Fuat Başgil geliyor rahmetli Menderes'e, istifa edin diyor. Menderes de tamam diyor. Celal Bayar hayır diyor. Şimdi bunlar buralarda konuşulan şeyler. Tarihten darbe çıkarmaya kalktılar. Yani moda, tarihten husumet çıkarmak moda, tarihten darbe çıkarmak moda. Ya niye tarihten darbe çıkarıyorsunuz? Tarihle ilgili bir yorum yapıyor. Bu daha önce birçok yerde söylenmiş. Mesele şu, her aklı başında insan ne oradan darbe çağrısının e, çıkmayacağını bilir. Her aklı başında insan sözde sözünden de bunun çıkmayacağını bilir. Ama evet. Mesele şu, gündemi yönetmek. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. E,